Rüyada Mülk Sûresini Görmek. Rüyada Mülk Sûresinin tamamını veya bir kısmını okuduğunu veya kendi üzerine okunduğunu görmek, çok mala ve geniş rızka malik olmaya, Allahu Teala'nın kudret ve azametini tefekküre delalet eder. Cafer-i Sadık radıyallahu anh'ın tabiri şöyledir. İnsanlar nezdinde ulüvvü kadır, şan ve şöhret ile yad, ahirette af ve mağfirete mazhariyet, ilahi gufran. İbn Sirin de o kimseyi Cenab-ı Hak kabir azabından ve kıyametin şiddetinden kurtarır demiştir. Kirmani de demiştir ki, rüya sahibinin akıbeti güzel olur. Ruhu kabzedilirken acı ve azaptan kurtulur. Hayır ve berekete erer. Rüyada Nûn sûresini görmek. Bir kimsenin rüyada Nûn suresini veya ondan bir ayeti okuduğunu veya kendi üzerine okunduğunu görmesi, hitabet ve belagatla rızıklanmaya, akla, ilme ve güzel ahlaka delalet eder. Cafer-i Sadık Hazretleri buyururlar ki, Allahu Teala o kimseye fesahat, ilim ve hitabet ihsan eder. Yine rüyada bu sureyi okumak, hayır ve hasenat işlemeyi sevmeye, kerem ve cömertliğe ve sadaka dağıtmaya delalet eder. Rüyada Hakka sûresini görmek. Rüyada bu mübarek surenin tamamını veya ondan bir parçayı okuduğunu veya kendi üzerine okunduğunu görmek, Allahu Teala'ya yakınlığa, günah ve hatalardan tevbeye, hak üzere olmaya, bol nimet ve rızka delalet eder. Bu sureyi rüyada bir melek okumuş olsa, rüya sahibinin mülkü elinden gider. Hasta adamın okuduğunu görmesi vefatına delalet eder. Rüyada Meâric sûresini görmek. Rüyada Meâric suresini veya ondan bir ayeti okuduğunu yahut kendi üzerine okunduğunu görmek, ömrünün sonunda takva sahibi olmaya, çok oruca, her işinde galibiyete delalet eder. İbn Sirin demiştir ki, o kimse Allah rızası için hayır ve hasenatta bulunur. Cafer-i Sadık Hazretlerine göre ise korku ve helakten emin ve mahfuz olur. Rüyada Nuh sûresini görmek. Bir kimsenin rüyada Nuh suresini veya ondan bir parçayı okuduğunu veya kendi üzerine okunduğunu görmesi, düşmanı üzerine galibiyete, ahlaksızlık ve kötülüğü iptal etmeye, hak ve insafı meydana çıkarmaya işarettir. İbn Sirin radıyallahu anh demiştir ki, rüya sahibinin akıbeti hayır olur. Tevbe ve istiğfar ederek salihler zümresine karışır ve muradına erer. Cafer-i Sadık Hazretleri de şöyle tabir etmişlerdir.
İyilikle emreder, kötülükten men eder, düşmanı üzerine galip gelir, mansur ve muzaffer olur. Rüyada Cin sûresini görmek. Rüyada bu mübarek sureyi veya ondan bir parçayı okuduğunu veya kendi üzerine okunduğunu görmek yahut okuyan birinden işitmek, rızkın bol ve genişliğine, cin taifesinin o kimseye itaatine ve cinlerin şerrinden emin olmaya ince ve keskin zekaya delalet eder. Rüyada Müzzemmil suresini okumak. Bir kimseyi rüyada Müzzemmil suresini veya ondan bir parçayı okuduğunu veya kendi üzerine okunduğunu görmesi, iyilik ve hayır sahibi olmaya, geceleri namaz kılmaya, Kur'an-ı Kerim tilavetine, dünya ve ahiret müşkillerinden kurtulmaya, salihler zümresinden olmaya delalet eder. Nablusi demiştir ki, o kimse gece gündüz ibadetle rızıklanır ve ümmetin salihlerinden olur. Rüyada Müddessir suresini okumak. Rüyada bu sureyi veya ondan bir parçayı okuduğunu veya kendi üzerine okunduğunu görmek ya da bir başkasından işitmek, çok oruç tutmaya, güzel sırra, sabır ve kanaat ehli olmaya, iyilikle emretmeye ve kötülükten men etmeye delalet eder. Cafer-i Sadık Hazretleri buyururlar ki, bu sureyi rüyada okuyan kimsenin sireti güzel, rey ve sözü kavi, kuvvetli ve herkesçe makbul olur. Rüyada Kıyame suresini okumak. Rüyada Kıyame suresini veya ondan bir parçayı okuduğunu yahut kendi üzerine okunduğunu görmek ya da bir başkasından işitmek, iyilik ve hayır sahibi olmaya, fakir ve fukaraya bol yemek yedirmeye, ata ve ihsana, yemin etmekten kaçınmaya delalet eder. İbn Sirin Hazretleri demişlerdir ki, bu surenin tamamını veya bir kısmını rüyada okuyan kimse şehit olarak vefat eder.